Yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın çocuk olmak. SosyalBen Beceri ve Yetenek Merkezlerimizde bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın coşkusunu yaşıyoruz. Velilerimiz, gönüllülerimiz, öğrencilerimiz ve merkez ekiplerimizle birlikte SosyalBen'in Hayalimdeki Dünya Çocuk Şenliği için bugün merkezlerimizdeyiz. Yeteneklerini keşfeden çocuklarımız artık yeteneklerini profesyonel sahnede sergilemek için hazır. Biz de onların heyecanını yaşıyoruz.